Samsun'da iki kişi ellerinde baltayla bir kafedeki gence saldırdı. Saldırıya uğrayan kişi de eline balta alınca vatandaşlar kavgayı ayırmakta zorluk çekti. Olay, İlkadım ilçesi Refahiye Caddesi üzerinde bulunan bir kafede meydana geldi. Ellerinde balta olan iki genç, kafe içerisinde bulunan diğer bir gence saldırmak istedi. İlk olarak kafenin camlarını kıran, akabinde kafenin içerisine girerek saldırıda bulunan şahıslara kafe içerisindeki diğer şahıs da balta ile karşılık verdi. Çıkan kavgayı çevredeki vatandaşlar ayırmakta zorluk çekti. Kafe içerisinde bulunan şahıs kavga sonucu elinden yaralandı. Akabinde olay yerinden geçen trafik polisi kavgaya müdahale ederek ayırdı. Sonrasında olay yerine gelen polis ekipleri kavga ile ilgili inceleme başlatırken saldırıyı gerçekleştiren iki şahıs kayıplara karıştı.
Günde beş tane çay satmazlar. Her gün açık ver. Her gün böyle. Geçen gün.
Otomotiv bölüm. Ne diyor?
Sanki şey.